Ümit abi Honda Civic gelsin mi?
Ne yapıyorsun?
Honda Civic alayım mı? Aa, Robux istiyor Ümit abi.
Vay, senin paran yetiyor mu?
Ye- yetmiş Robux istiyor ya. Lan param yetmez gerek.
Yok lan.
yüz elli yüz elli oldu. Çok pahalı istiyor. Ama benim param yetmesi gerek ona. elli sekiz nokta
Nerede?
ne? Ya niye yetmiyor? Sen de bari şunu. Ben diyemeyeceğim. Şimdi dene. Olmayacak.
Neredesin lan?
Şu an ben en sondayım.
Allah.
Ya Ümit abi arabam da yok.
Hasan Kaan gezmediğin yer kalmadı.
Ümit abi arabam da yok. Şeyim de yok. Ümit abi şurada adamın arabasını çalayım şuradan. Honda Civic. Ya. Bin. Bin arabaya lan. Lan Ümit abi başkasının arabasını süremiyorum. Neredesin?
Abi gezme. Ha geldim, senin eve geldim.
He tamam. Buradayım.
Vay.
Ümit abi bak.
Ya.
Bak gel yanıma. Bir yanıma gel, dışarıdayım. Gel yanıma. Bak. Bak gel buraya bak. Bak. Ümit abi benim param kaç? Ümit abi benim pa-
Kaç? iki bin altı yüz lira.
Ümit abi doksan bak, bak Ümit abi. Bak Honda Civic'e kaç para istiyor?
Sende gözükmüyor ki.
Ümit abi bak altta araba şekli çıkıyor. Böyle. Gördüysen.
Hayda.
Ümit abi. Ya Ümit abi lan Honda Civic'i alamıyorum ya. Param yetmez gerek. doksan dokuz nokta diyor. Bu beş milyonluk istiyor.
Ben sekiz milyon açtım. Ben daha açamadım ki.
Açmadım değil mi? Aldım Ümit abi.
Maalesef.
Parayı gene aldım. Ümit abi on bir para oldu. Ümit abi yaklaştın mı?
on bir para daha var.
Ümit abi on bir kırk dokuz. Ümit abi on iki olunca sana diyeceğim. on iki.
Ümit abi senin araban var mı ya? Ben yürüyerek geliyorum. Benim arabam falan yok. Ya Ümit abi arabaya Robux istiyor. Robux.
Nasıl Robux diyor ya?
Aa. otuz Robux istiyor. Aa, bunlar da Robux isteyecek. Aynen Robux. Robux. Roblox. Robux. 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 Robux, Robux, Robux. Aa. Lan bir keresinde on üç param oldu. Yaklaştın mı? Kaç para kaldı? Kaç para kaldı Ümit abi? Çabuk söyle.
Bilmiyorum ki kaç, kaç para o şey?
yirmi beş. yirmi beş bin. Benim yaklaşmam gerek. on dört oldu. Ümit abi sonunda nokta var. Hazır ol. Hazır ol. Honda Civic almaya hazır ol. Ümit abi hazır. Hazır. Hazır ol.
Ne yazıyor?
Arabayı almaya hazır ol. on dört para.
on dört para mıymış?
on dört para değil de araba. sekiz yüz milyon yirmi beş nokta üç tane sıfır kaç?
Kaç oluyor ki?
yirmi beş nokta üç tane sıfır.
Ee, tane
yirmi beş nokta üç tane sıfır. Kaç?
yirmi beş bin.
yirmi beş bin. Lan benimki on dört bin.
on dört bin kaç olacak? on bir bin daha lazım Hasan Kaan.
bir milyonum oldu zaten. Ha, on altı oldu. Ümit abi.